The world behind
Dünya renkli fikirlerle doldurulmak için sizi ve hayal dünyanızı bekleyen boş bir tuval gibidir.
just waiting for you and your imagination filled with colorful ideas. Let me share a secret recipe.
Sizinle gizli bir tarifi paylaşmama izin verin. Hayal dünyanızı ateşleyecek bir malzemeyi keşfedin.
Discover an ingredient that fires your imagination. Choose the flavorful match.
Uyumlu diğer lezzetleri seçin.
Find the best way to cook.
Pişirmenin en iyi yolunu bulun.
My secret recipe?
Gizli tarifim mi?
Cooking without a recipe.
Tarifsiz pişirmek.
The best things in life and the kitchen all have to start somewhere.
Hayatta ve mutfaktaki en iyi şeylerin hepsi bir yerden başlamalı.
Because before you can create a masterpiece, first you need a blank canvas.
Çünkü bir başyapıtı oluşturmadan önce boş bir tuvale ihtiyacınız vardır.
Then you can add color.
Sonra rengi eklersiniz.
I love halibut's meaty nutrition and its relative blandness.
Pisi balığının besleyici tarafı ve yumuşaklığına bayılırım.
It's a great flavor sponge.
Büyük bir lezzet süngeri gibidir.
Hey, white food in general is just a masterpiece waiting to happen.
Beyaz yiyecekler genelde olmayı bekleyen başyapıtlar gibidir.
There's a lot of goodness here, but let's just say it could use a flavorful color boost.
Burada pek çok güzellik var. Ama bu güzellikler lezzetli bir renklendirmeyle tavan yapabilir.
There are a few great reasons to add color to food.
Yemeğe renk katmanın birkaç harika nedeni vardır.
For the eye, of course, but also for the body and for the palate.
Elbette öncelikle göz için. Ama ayrıca hacim ve damak zevki için de.
Because, hey, colors look great and they taste great too.
Çünkü farklı renkler harika görünür ve tatları da güzel olur.
Nature, colors are loaded with Mother Nature's best, which doesn't mean that white food is bad for you.
Ancak doğal renkler tabiat ananın en iyileriyle doludur. Ama bu beyaz yiyeceğin kötü olduğu anlamına gelmez.
But let's just say that halibut could use a little bit of a boost.
İsterseniz pisi balığının biraz daha canlandırılması hiç fena olmaz diyebiliriz.
One of the best ways to do that?
Ve bunu yapmanın en iyi yollarından biri de beyaz kağıttır.
White paper. Colorful food every day is so good for you.
Renkli yiyecekler sağlığınız için iyidir.
Like red peppers, yellow lemons, orange carrots, and green snow pea lettuce.
Mesela kırmızı biberler, sarı limonlar, turuncu havuçlar ve yeşil sultani bezelye.
Time to brighten up this halibut's day.
Pisi balığı gününü parlatma zamanı geldi.
In essence, I'm going to make a nice bed of colorful vegetables for that white halibut to nestle in.
Esasen beyaz pisi balığını üstüne yatıracağım, renkli sebzelerden oluşan güzel bir yatak hazırlayacağım.
And of course, I could have picked any vegetable, but today I'm looking for the colors of the rainbow.
Ve elbette her tür sebzeyi seçebilirim ama bugün gökkuşağının renklerini arıyorum.
And then I'll steam the works together with that paper.
Ve sonra çalışmamı şu kağıtla buğulama yapacağım.
Now, the key to making this work is to cut the vegetables into tiny pieces that will cook through in the time it takes the fish to cook through.
Bunu işe yarar kılmanın yolu sebzeleri balıkla birlikte aynı anda pişecek kadar ince şekilde doğramaktır.
Now these green snow peas are tender and thin.
Bu bezelyeler yumuşak ve ince.
They'll cook through very quickly, so they're ready to go.
Çok hızlı pişecekler. Bu yüzden hazırlar denebilir.
Now for the yellow.
Şimdi de sarı.
And I really do mean the yellow.
Gerçek bir sarıdan bahsediyorum.
I'm going to zest that yellow color right into these veggies.
Sarı rengi bu sebzelerin içine rende yapacağım.
And see what's left?
Bakalım geriye ne kaldı?
A white lemon.
Beyaz bir limon.
All the flavor and goodness of that lemon skin is in those vegetables.
Limon kabuğunun tüm güzelliği ve lezzeti artık sebzelerin içinde.
And now for the lemon juice, which is a little bit yellow too.
Ve şimdi de limon suyu ki o da bir parça sarıdır.
There we go. And some salt and pepper, because flavor is black and white too.
İşte böyle. Biraz tuz, karabiber çünkü siyah ve beyazın gücü de olmalı.
Maybe a little splash of olive oil in there too, for a little bit of richness.
Belki biraz dolgunluk katmak için bir parça zeytinyağı. Kırmızı, yeşil ve turuncu sebzeler ve sarı lezzet.
Red, green, and orange vegetables and yellow flavor. Now it's time for
Şimdi de sıra biraz beyaz kullanmaya geldi.
okay. I'm going to create a perfect little package for the veggies and for the fish, and then I'm going to stuff everything together inside the paper.
Sebzeler ve balık için küçük mükemmel bir paket hazırlayacağım. Ve sonra her şeyi kağıdın içinde pişireceğim.
It's actually very easy to do.
Aslında bunu yapmak çok kolay.
Start by cutting a great big heart, just like this.
Büyük bir kalp keserek başlıyorum. İşte böyle.
I love this method.
Bu yönteme bayılıyorum.
Here's how it works.
Bunu şöyle yapıyorum.
It's really very simple.
Gerçekten çok basit.
I'll take a little pile of those seasoned vegetables and put them right here across the center of the heart, because basically you're forming a bed for the white halibut.
Bir miktar hazırlanmış sebzeyi alıyor ve onları kalbin tam merkezine koyuyorum. Çünkü aslında burada pisi balığı için bir yatak hazırlıyoruz ve sonra bu güzelim beyaz pisi balığını tam üstüne koyuyoruz.
And then simply set that beautiful piece of pristine white halibut right on top, which could use a little black and white too.
Burada da biraz siyah ve beyaz kullanabiliriz.
There we go.
İşte böyle.
Then wrap this all up into a nice, neat package.
Ve bunu kapatarak güzel bir paket yapıyoruz.
Here's how you do it.
İşte şöyle oluyor.
Fold it over and start rolling from the V of the heart, just like this.
Katlayın, sonra kalbi V tarafından yuvarlayın. İşte aynen böyle.
Tightly as you can, fold the paper back onto itself.
Mümkün olduğunca sıkı. Kağıdı kendi üstüne doğru kapatın.
And I'm using parchment paper, which is paper that can handle the heat of an oven.
Ben parşömen kağıdı kullanıyorum. Bu fırının sıcaklığına dayanabilen bir kağıttır.
Folding it very, very tightly so that all the moisture, all the steam, all the flavor stays inside the package.
Çok sıkı kapatmalıyız. Çünkü böylelikle tüm nem, tüm buhar, tüm lezzet paketin içinde kalacaktır.
Now, chances are when you're done rolling, you'll be left with a little tail like this.
Yuvarlama işi bittiğinde böyle bir kuyrukla karşılaşabilirsiniz.
No problem.
Sorun değil.
Simply fold it under, and there it is.
Bunu altına kıvırın. İşte bu kadar.
Package of color and flavor ready to head to the oven.
Paketlenmiş renk ve lezzetler fırına verilmeye hazır. Kağıtta yapılmış pisi balığı.
Paper-baked halibut. And as you're getting the hang of this method, the best thing to do is cut your heart big, because hey, a big heart in the kitchen is always lucky.
Bu yöntemi kullanacaksanız yapacağınız en iyi şey kalplerinizi büyük kesmek olacaktır. Çünkü mutfakta büyük kalpler her zaman başarılı olur.
These are ready to head to the oven, but
Bunlar fırına verilmeye hazır. Ancak daha sonra.
boy, all this colorful fish wrapping's got me all fired up for a snack.
Bu renkli balığı paketleme bende bir şeyler atıştırma isteği uyandırdı.
But this time, I think I'll wrap tuna fish in something edible.
Ama bu defa sanırım yenebilir bir şey içine ton balığı yuvarlayacağım.
Rice paper.
Pirinç kağıdı.
First, it needs to be soaked.
Önce ıslatılması gerekiyor.
Okay, let's brighten this tuna.
Tamam, şu tonu biraz parlatalım.
Just a spoonful or so of mustard.
Bir kaşık kadar hardal.
And instead of mayonnaise, I actually prefer nice rich olive oil.
Ben aslında güzel bir zeytinyağını mayoneze yeğlerim.
And of course, some salt and pepper.
Ve elbette biraz tuz ve karabiber.
Some bright lemon flavor.
Biraz parlak limon lezzeti.
Now this green onion should jazz things up a notch.
Bu yeşil soğan burayı iyice canlandıracaktır.
It's time to wrap and roll.
Katlama ve yuvarlama vakti geldi.
Now when you're working with rice paper rolls, it's always a good idea to dry them off before you roll them up.
Pirinç kağıdıyla yuvarlama yaparken onları yuvarlamadan önce kurutmak iyi bir fikirdir.
Now for this pickle.
Şimdi de turşu.
Now you make a nice tight pile just like that.
Şöyle güzel bir yığın yapalım.
Don't take it all the way to the edges.
Kenarlara fazla gitmesin.
And as soon as you make the first turn, which you're doing as tightly as you possibly can, start to fold in the edges.
İlk dönüşü yaptıktan sonra mümkün olduğunca sıkı olmalı. Kenarlardan katlamaya başlayın.
And then continue to roll nice and tight.
Ve sonra sıkıca yuvarlamaya devam edin.
Now the beautiful thing about rice paper rolls is that as soon as it's rolled, it sticks together like glue.
Pirinç kağıdının güzel tarafı, yuvarlamaya başladığınızda kendisine yapıştırıcı gibi tutunmasıdır.
Very nice.
Çok hoş.
Tart lemon, tart pickle, green cilantro, green onion.
Limon, turşu, kişniş, yeşil soğan oldukça renkli bir lezzet.
Tastes pretty colorful. What about the rest of dinner?
Peki ya akşam yemeğinin kalanı?
A day at the beach with your family is a wonderful way to have a colorful, good time.
Ailenizle renkli ve güzel vakit geçirmek için sahile gitmek harika bir yoldur. Çünkü hayat siz onu renkler ve lezzetlerle dolduruncaya kadar boş bir tuval gibidir.
Because life is just a blank canvas until you paint it with color, fill it with flavor. Which is true in the kitchen too, because color is one of the ways that Mother Nature shows off her best.
Bu gerçek mutfak için de geçerli çünkü renkler tabiat ananın en güzel yönlerini gösterme biçimlerinden biridir.
Which is why our dinner, some pristine white halibut, resting comfortably with some colorful veggies and flavors.
Bu yüzden de beyaz pisi balığımız renkli ve lezzetli sebzeler üstünde huzurla dinlenmekte.
I've rolled them into a paper package, and I'll toss them in the oven a little later.
Onları kağıtla güzelce paketledim ve az sonra hepsini fırına vereceğim.
You know, I think of white ingredients like onions
Biliyor musunuz, soğan ve karnabahar gibi beyaz malzemeler renk ve lezzetle doldurulmayı bekleyen boş tuvaller gibidir.
and cauliflower as a blank canvas eager to be painted with color and flavor.
Ama bu başka malzemeler eklemeniz gerektiği anlamına gelmez.
But that doesn't mean you have to add other ingredients.
Because sometimes that potential is hidden within.
Çünkü bazen o potansiyel içte gizlidir.
The key, my favorite cooking method, caramelization.
Anahtar en sevdiğim pişirme yöntemi, karamelleştirme.
By simply roasting this cauliflower and onion together, not only will I change their color, but I'll deepen their flavor too.
Karnabahar ve soğanı birlikte basitçe kızartarak sadece renklerini değiştirmekle kalmaz, lezzetlerini de derinleştirebilirsiniz.
So let's get roasting.
Bu yüzden başlayalım.
Here's how to trim up a cauliflower.
Karnabaharı şöyle hazırlıyorum.
Simply flip it over and then start working your knife right around that tough woody core.
Onu ters çeviriyorum ve sonra bıçağımla sert kısmını alıyorum.
Then take a look inside, continue trimming until those beautiful florets just start to fall away.
İçine bakıyor ve güzel çiçekli kısımları düşmeye başlayıncaya kadar budamaya devam ediyorum.
Just like that.
İşte böyle.
And of course, it won't hurt to have an onion along for the ride either.
Ve elbette bu geziye bir soğanı da eklemenin hiçbir mahsuru olmaz.
Now to really get things jumping in this pan, I'm going to add a touch of olive oil.
Pekala. Bu tavadaki şeyleri zıplatmak için bir miktar zeytinyağına ihtiyacım var.
The oil will really help the cauliflower and onion caramelize.
Sıvı yağ karnabahar ve soğanın karamelleşmesine yardımcı olacak.
And now some black and white flavor, salt and pepper.
Ve işte biraz siyah ve beyaz lezzet, tuz ve karabiber.
So take a moment to sort of mix everything together before you head these into the oven, which will give the cauliflower a chance to soak up all that flavorful oil.
Bunu fırına vermeden önce biraz durup her şeyi birbirine karıştıralım. Bu karnabaharın tüm leziz yağ emmesini sağlayacak. Eğer fırınınızda kızıl kahverengi bir şey istiyorsanız, bakmanız gereken yer ayar düğmesidir.
Now, if you're looking for golden brown in your oven, the best place to find it is on the dial. Set your oven somewhere between 350 and 375, and you'll find that magic sweet spot, guaranteed gold.
Fırınınızı 200-220 derece arasında bir yere ayarlayın. O tatlı, sihirli noktayı mutlaka bulacaksınız.
But that's no reason to stop looking for color.
Ama burada o rengi beklemenin anlamı yok.
Now, if your kitchen's anything like mine, it's probably already full of bright color.
Eğer mutfağınız benimki gibi ise zaten renklerle dolu olmalı.
And of course, the brighter the better.
Ve elbette daha parlak olan daha güzeldir.
Hey, that's Mother Nature.
Çünkü bu tabiat ananın bize bir şeyler anlatmaya çalıştığını gösterir.
Mother Nature is best friend.
Tabiat ana aşçının en iyi dostudur.
She packs an incredible variety of nutrients from the phytochemical family into fruits and vegetables.
Fitokimyasal aileden inanılmaz çeşitlilikle besleyicileri meyve ve sebzelere paketler. Bu biyoaktif bileşikler meyve ve sebzelerdeki vitaminler, mineraller ve liflerle bir araya gelerek ailenizi zirve noktasında tutar.
These bioactive compounds combined with the vitamins, minerals, and fiber in fruits and vegetables keep your family in peak condition. That's why nutritionists love fruits and veggies.
Diyetisyenlerin meyve ve sebzelere bayılmalarının nedeni de budur.
But what I find most fascinating is that all those healthy phytochemicals are largely concentrated in the color of the produce.
Ancak bana göre daha şaşırtıcı olan bütün bu sağlıklı fitokimyasalların ürünün rengine göre depolanmış olmasıdır. Aslında daha koyu renk daha olgun anlamına gelir ve sağlığınız için daha iyidir.
In fact, the deeper, the darker the color, the riper it is, the better it is for you. Red, orange, yellow, green, purple, think color.
Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mor, pembe renkler aileniz için yapabileceğiniz en iyi şey arabanızı renklerle doldurmaktır.
Because one of the single best things you can do for your family is fill your cart with color, and lots of it.
Hem de bolca.
Merhaba Michael.
Merhaba Dave.
Now that's a nice looking car.
İşte güzel görünen bir araba.
Now here's something I've been meaning to try.
İşte denemekte kararlı olduğum bir şey.
Since tomatoes are a fruit, and since with fruit you can make a great crisp, why not make a cherry tomato crisp?
Domatesler de meyve olduğundan ve meyveler de gevrekleşebildiğinden neden bu çeri domatesleri yapmayalım?
I guess the trick is to make it savory.
Sanırım önemli olan bunu tatlandırmak.
I'll simply toss in some onion and garlic, and there's no way this will end up tasting like dessert.
İçine biraz soğan ve sarımsak koyacağım. Bunun tadının sonunda tatlı gibi olmasına imkan yok.
This is going to work just fine.
Bu işimi görür.
Red tomatoes, red onions, and garlic.
Kırmızı domatesler, kırmızı soğanlar ve sarımsak.
Some flavors just go together naturally.
Doğal uyumlu bazı lezzetler.
Now, there's no way anybody's going to think that's dessert.
Hiç kimse bunun tatlı olduğunu düşünemez.
And instead of cream, I'll use olive oil, of course.
Ve krema yerine zeytinyağı kullanacağım.
And not a little bit of olive oil, a lot of olive oil.
Elbette ve biraz değil, bol bol zeytinyağı.
That should do.
Bu kadar yeter.
And of course, some salt and pepper.
Ve elbette biraz tuz.
Of course, those are going to shrink down quite a bit.
Bunlar biraz ufalacak.
And you know, a good fruit crisp has two basic parts.
Güzel meyve gevreklerinde iki şey olmalıdır.
The fruit, of course, and the crisp.
Elbette meyve ve gevreklik.
Okay.
Pekala.
Just tear these into nice, small, rustic, handmade pieces.
Sanırım bunu küçük, rustik parçalara ayıracağım.
Who says you have to use a knife for everything in the kitchen?
Mutfaktaki her şey için bıçak kullanmanız gerektiğini kim söylemiş?
That looks like it could use just a olive oil.
Görünüşe göre biraz daha zeytinyağı fena olmayabilir.
Bread is such an olive oil sponge.
Ekmek bir zeytinyağı süngeri gibidir.
Probably why it tastes so good.
Muhtemelen tadı da bu yüzden o kadar güzel.
There you go.
İşte böyle.
Now, I'll just pop this in here.
Sanırım bunu buraya alacağım.
That should do it.
İşte bu kadar.
There's just something about Parmesan cheese.
Parmesan peyniri, domates, sarımsak ve soğanla doğal bir uyuma sahiptir.
It just goes naturally with tomatoes and garlic and onion. Somehow I get the feeling I'm going to be making this again someday.
İçimden gelen bir ses bunu bir gün yine yapacağımı söylüyor.
I'm starting to look pretty colorful in there.
Burası oldukça renkli görünmeye başladı.
Sometimes the best things in life start with a blank canvas, like a day at the beach with your family.
Bazen hayattaki en güzel şeyler boş bir tuvalle başlar. Ailenizle plajda bir gün gibi.
Cheers!
Şerefe.
Şerefe!
Because everywhere you look, there's a colorful opportunity in life and the kitchen.
Baktığınız her yerde renkli bir fırsat vardır. Hayatta ve mutfakta. Bu akşamki yemeğimiz güzel bir pisi balığı parçasıyla başladı.
Our dinner tonight began with a piece of pure white halibut. Then some colorful friends dropped by to entice the eye and tempt the palate.
Sonra bazı renkli baştan çıkarıcı dostları da oyuna dahil ettik.
Turns out Mother Nature's at her best when she's ripe and ready, like a cherry tomato crisp or a head of cauliflower turning into gold.
Tabiat ananın en büyük güzellikleri olgun ve hazır olanlardır. Aynı çeri domates gevreği ya da altına dönüşen bir karnabahar gibi.
Bu mükemmel bir yan yemek olacak.
This will be an excellent side. But you don't have to stop here, because there's another way to add even more color to this cauliflower.
Ama burada durmak zorunda değilsiniz. Çünkü bu karnabahara renk katmanın başka yolları da var.
Turn it into a soup with orange juice.
Bunu portakal suyuyla çorbaya dönüştürebilirsiniz.
Now, a soup is one of the best blank canvases in any kitchen, because you can stir into it just about any flavor or color that you can imagine.
Bir çorbayı mutfağımdaki en iyi boş tuvallerden biri olarak görürüm. Çünkü içine hayal edebileceğiniz her tür rengi katabilirsiniz.
Now, that cauliflower is already cooked, so this is going to be a quick soup.
Karnabahar pişti. Bu yüzden bu hızlı bir çorba olacak.
And that orange juice added a lot of color, but you know what?
Ve portakal suyu çok renk katacak. Ama biliyor musunuz?
This could use a bit of body too, and for that, I have the perfect ingredient.
Buna biraz hacim de katılabilir. Ve bunun için mükemmel bir malzemem var. Tavuk suyu.
Chicken broth. But not just any chicken broth, colorful roast chicken broth.
Ama sıradan bir tavuk suyu değil, renkli bir tavuk suyu.
Chicken broth is a true blank canvas.
Tavuk suyu gerçek bir boş tuvaldir.
Its neutral flavor is the perfect base for just about any sauce or soup.
Belli belirsiz tadı hemen her sos ve çorba için mükemmel bir tabandır.
For even more flexible flavor tweaks, use chicken wings by roasting them first.
Daha esnek bir tat için öncelikle tavuk kanatlarını pişirebilirsiniz. Tavuk kanatları hacimli, etli bir tada sahiptir.
Chicken wings are full of rich, meaty body, especially when they're roasted at 375 degrees until they're golden brown.
Özellikle de 200 derecelik bir fırında kızıl kahverengi bir renk alıncaya kadar pişirilirse.
Then simply toss the works into a pot.
Sonra onları bir kaba alın.
Be sure to scrape out any flavor bits left in the pan.
Ama tepside kalan her ufak parçayı kazıdığınızdan emin olun.
Add carrots, onions, celery, and cover with cool, clear water.
Havuçları, soğanları, kerevizi ekleyin ve üstünü soğuk suyla örtün.
And throw in some aromatic herbs like bay leaf or thyme.
İçine defne yaprağı ya da kekik gibi aromatik otlar atın.
And in just another hour or so, your pot of the flavor rainbow will be full of golden broth.
Bir saat içinde tencerenizdeki renk cümbüşü bir altın suyuna dönecektir.
The general rule of thumb when you're making a soup is to have roughly equal parts liquid and everything else.
İşte genel bir kural. Çorba yaparken sıvı ve diğer malzemeleri hemen hemen eşit oranda kullanın.
You know, when I was a young line cook, I quickly figured out that if I needed to add a little bit of color to something, that all I needed to do was make a simple red pepper puree.
Genç bir aşçıyken bir şeye ufak bir renk katmak istediğimde yapmam gereken tek şeyin kırmızı biber püresi kullanmak olduğunu keşfetmiştim. Bunu zorda kalan ve acelesi olan her restoran aşçısı yapar.
This is the kind of thing that every line cook in every restaurant knows how to make when they have to add color in a hurry.
Bu herkesin bildiği küçük bir iş tüyosudur.
I'll simply take these seeds out.
Bu tohumları kolayca çıkartıyorum.
This will make a great garnish for that soup, especially with a touch of tomato juice to help soften up those red peppers.
Çorba için harika bir garnitür olacak. Bir miktar domates suyu. Kırmızı biberleri yumuşatmaya yarayacak.
You'll need a little bit of salt and pepper too.
Elbette biraz tuz ve karabibere de ihtiyacım olacak.
And of course, this is entirely optional.
Bu tamamen isteğe bağlı.
You don't need a red pepper puree to make a beautiful cauliflower soup.
Güzel bir karnabahar çorbası için kırmızı biber püresi kullanmak durumunda değilsiniz.
You know what? A splash of olive oil
Biliyor musunuz, biraz hacim için bir miktar zeytinyağı.
There we go.
İşte böyle.
Now all I have to do is just heat that up, bring it to a simmer.
Artık tek yapmam gereken bunu ısıtmak, kaynama noktasına getirmek ve biberler yumuşadığında onları püre yapmak.
When the peppers are soft, I'll puree it beautiful red splash of garnish.
Çok hoş bir kırmızı pürem olacak.
You'll know they're done when they get nice and soft, but don't mix them in with the cauliflower yet.
Güzelce yumuşadıklarında hazır olduklarını anlayacaksınız ama henüz onları karnabaharla karıştırmıyoruz.
We want to keep those flavors and colors distinct.
Bu lezzet ve renkleri ayrı tutmak istiyoruz.
Now that's starting to look like a soup.
Pekala, bu çorba gibi görünmeye başladı.
Now, to jack up that red cauliflower soup, I've got a perfect ingredient, some bright yellow curry powder.
Karnabahar çorbasını coşturmak için mükemmel bir malzemem var. Biraz parlak sarı köri tozu.
Here we go.
İşte başlıyoruz.
Now that's what I call a colorful soup of the day.
Ben renkli çorba diye buna derim.
Orange curry cauliflower, which is going to look great with this red pepper puree.
Portakallı körili karnabahar. Bu kırmızı biber püresiyle de harika görünecek.
I think it's time to fire that fish.
Sanırım balığı fırına verme vakti geldi.
Well, it sure has been a colorful day in the kitchen.
Mutfakta kesinlikle renkli bir gün oldu.
A palette of simple ingredients have added lots of bright color, nutritious color, and perhaps most importantly, lots of tasty color too.
Temel malzemelerden oluşan bir paletle pek çok parlak besleyici renk ekledik. Belki de en önemlisi pek çok leziz renk. Şuna bakar mısınız?
Check this out.
Bakın, portakallı körili karnabahar çorbası.
Orange curry cauliflower soup. It's time to meet red pepper puree.
Kırmızı biber püresiyle buluşma vakti geldi.
Very cool.
Çok hoş.
This soup sure looks good.
Bu çorba gerçekten güzel görünüyor.
I know it's tasty too.
Tadının da güzel olduğuna eminim.
And now for the real star of this colorful show, plain white halibut.
Ve şimdi de bu renkli gösterinin gerçek yıldızı. Sade beyaz pisi balığı.
But it's not looking so plain anymore, because now paper-baked halibut.
Ama artık sade görünmüyor çünkü o artık kağıtta pişmiş pisi balığı.
Now here's how you serve this up.
Bunu şöyle servis edeceğim.
Simply grab a pair of scissors and just cut right into it.
Bir makas alacak ve keseceğim.
And look at all that steam coming out of there.
Şuradan çıkan buhara bakar mısınız?
Lots and lots of flavor.
Bolca lezzet. Şu parlak leziz renklere bakın.
Just look at all that bright, tasty, wholesome color.
Bu bence fazlasıyla hazır.
This is ready for prime time, but not until I have a taste.
Ama tadıncaya kadar olmaz.
Hey, you really can taste color.
Hey, rengin tadını gerçekten alabiliyorsunuz.
You know, the best things in life always begin with a blank canvas.
Biliyor musunuz? Hayattaki en iyi şeyler hep boş bir tuvalde başlar.
Try paint some with an adventuresome brush, and your kitchen filled with the goodness of bright, flavorful color.
Onu maceraperest bir fırçayla boyayın ve mutfağınız hızla parlak, leziz renklerin güzellikleriyle dolsun.
Guess what this is?
Tahmin et bu ne?
Ne?
It's called orange
Portakallı körili karnabahar çorbası.
How about some cherry tomato paste?
Biraz çeri domates gevreğine ne dersiniz?
Gerçekten güzel.
Bunu kesinlikle bir daha yapacağım.
What about the halibut?
Pisi balığı nasıl olmuş? Güzel mi?
Harika bir fikir. Bu balığı pişirmen ne kadar sürdü?
Oh, it took about 12 to 15 minutes or so.
Yaklaşık olarak 12-15 dakika arası.
Hmm.
200 derecelik fırında.
Let's just say there was a
Bugün mutfakta bir renk cümbüşü vardı diyebilirim.